Arkadaşlar merhaba. RotaSağlık YouTube kanalımızın bu bölümünde ağız ve diş sağlığı üzerine sohbet edeceğiz. Yanımızda Oktay Somay var. Hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk.
Dilerseniz direkt sorularla başlayalım.
Nasıl isterseniz.
Tamamdır. Öncelikle diş ağrısı neden olur?
Şimdi diş ağrısı dediğimiz ilk önce dişi tanımamız lazım zaten. Yani bize ilkokuldan beri öğretilen en önemli şeylerden bir tanesi dişin yapısı. Yani 5. 6. sınıfta öğretiliyor. Bunun şeyi nedir? İlk önce bir mine tabakası vardır dişimizde. Sonra dentin, onun içerisinde dişin özü denilen pulpa dediğimiz bir tabaka vardır. Çürük dediğimiz şey de oradaki bakteriler ilk önce mineyi geçerler. Mineyi geçtikten sonrasında sarı bir tabaka olan dentine gelirler. Dentinden sonrasında da oradaki sinirlerin olmuş olduğu bölgeye yaklaşırlar. Biz ne zaman ki mineden dentine geçişi sağlarsa oradaki bakteriler, bu geçişin sonucunda dentinde dentin kanallarının vasıtasıyla ilk başta soğuk sıcak hassasiyeti olaraktan başlayan, daha sonrasında da dişin sinirlerine doğru yaklaştıkça her halükarda gece ağrılarına doğru geçen bir süreç meydana getirir. Ama bu iş bugün gece yattık, sabahleyin kalktık, bizim dişimiz çürüdü şeklinde meydana gelmez. Yani bu televizyonda da mesela reklamlarda da gösteriyorlar. Mesela hani bir asidi bir yumurtanın üzerine damlatıyorlar ve belirli bir süre içerisinde yumuşuyor ediyor ya.
Evet, evet.
Buradaki süreçte tamamen 1,5-2 senelik bir süre içerisinde oradaki bakterinin şekerle birlikte asit üreterekten o kısmı bir şey haline getirmesidir. Yumuşataraktan geçme halidir zaten yani. O yüzden mesela bazıları derler ya hani çok kısa bir süre içerisinde çürüdü. Bazılarının olabilir. Minesi ince olanlarda çürüme hızı daha fazladır. Yani 6 ayda bir sene içerisinde olur. Ama minesi çok kalın olanlarda bu sürenin çok daha uzaması söz konusu olacaktır zaten.
Yavaş yavaş süreçle beraber gerçekleşen bir aşama.
Tabii yani hani bu tamamen onunla alakalı. Hani mine ne kadar? Şimdi normalde bizim geceliğin ağrı eşiğimiz daha fazla düşer. Yani gün içerisinde daha koşturmadan ve şeyden dolayı biz tolere edebiliriz. Ağrıları tolere edebiliriz. Ama gece olduğu zaman da ağrı eşiği düşüp kendimizi daha fazla dinlemeye başladığımız zaman da ağrıları daha fazla hissederiz. Ağrıları daha fazla gece hissetmemizin nedeni de bundan kaynaklanır zaten yani.
Anladım.
Yani biz daha çok geceliğin diş hekimi ararız.
Evet, genellikle.
Gündüzleyin işimize bakarız yani. Durarız, durum onunla alakalı.
Doğru. Diğer sorumuz, dişe kanal tedavisi hangi durumlarda yapılır, hangi durumlarda diş çekilir?
Şimdi durum şudur esasında. Eğer dişin çürüğü dentine gelmişse, o dediğimiz sarı tabakaya gelmişse her halükarda dişimizin dolguyla beraber kurtarma şansına sahibizdir.
Yani diş çürüğü temizlerseniz dentinin üzerinde ise dolgusunu koyarsanız hasta kullanmaya devam eder zaten. Ama bu dönem çok ağırlı olmayan bir dönemdir. Hasta bunu çoğunlukla tolere eder. Yani tolere eder dediğim bekler. Biraz daha nasıl olsa geçsin, biraz daha ağırsın, biraz daha ağırsın. Ne zaman ki sinirlerin olduğu bölgeye gelirse o zaman kanal tedavisi ihtiyacı söz konusu olur. Çünkü artık oradaki sinirler enfekte olmuş veya orada bir iltihaplanma meydana gelmeye başlıyor. O iltihaplanma meydana gelmeye başladığında da kanal tedavisi yapılması gereklidir zaten yani. Dişin çekimi ise, şimdi biz normalde bir dişi dolguyu yaptığımız zaman da bu dişlerin her halükarda diş desteği olsun isteriz. Çünkü diş desteği olacak, biz arasına dolguyu sıkıştırabilelim diyerekten. Tamam hani bir tarafı olmayabilir, yani arka tarafı, ön tarafı, yan tarafı olmayabilir ama her halükarda duvarlarının belirli bir kısmı olması gerekiyor ki biz kullanmış olduğumuz yapıştırıcılarla dolguyu bunlara doğru yapıştırabilelim diyerekten. Ama dolguyu yapıştırabileceğimiz herhangi bir yer kalmadığı zaman da veya dişin kökünde şu şekilde bakmış olduğumuzda iltihaplanmalar çok fazla olmaya başladığında ve bizim bunu kanal tedavisiyle bile kurutamayacağımız noktaya geliyorsa o zaman her halükarda dişe çekim endikasyonu koyma gibi bir durumumuz söz konusu oluyor. Ama bizim için birinci önemli olan iş her halükarda dişi ağızda tutabilmektir. Yani dişi ne kadar ağızda tutabilirsek o kadar bizim açımızdan daha iyidir. O yüzden biz esasında istediğimiz şey koruyucu diş hekimliği dediğimiz, yani her 6 ayda bir hekime giderekten çok küçük çürükler varken dolgularını yaptırmak ve ondan sonra hayatımızın sonuna kadar dişlerimizi kullanabilmektir. Yani ben hep şunu söylüyorum. Nasıl gözümüzle, kulağımızla hayatımızın sonuna kadar gelebiliyorsa esasında dişlerimizle de hayatımızın sonuna kadar gelmemiz gerekiyor. Ama biz dişlerimizi hep şöyledir, anneden babadan kalan şey, 45-50 yaşına kadar biz dişleri kullansak yeter, 45-50 yaşından sonra ben damak kullanırım diyerekten bir yaygın inanış vardır. Fırçalamadıkları takdirde bu damağa geçiş çok fazladır zaten yani. Özellikle Türkiye'de 60 yaş üstündekilerde her 4 kişiden bir tanesi damak kullanıyor şu aşamada. Ama bu implantların gelişmesi ve diğer şeyler dediğim şeyi kişiler fazla önemsemeye başladıktan sonrasında kendi dişini kullanan insan sayısı da bir 15-20 sene sonrasında çok daha fazla olacaktır zaten yani.
Zaten buna benzer de bir sorumuz vardı. Sağlıklı dişler için ne yapılmalı gibi bir sorumuz vardı.
Şimdi sağlıklı dişler dediğimiz esasında bizde hep şöyle bir şey var. Çürüksüz bir diş olsun diyerekten. Ama çürüksüz bir dişi sağlayabilmek mümkün değildir. Yani biz ne kadar iyi fırçalarsak, ne kadar diş ipi kullanırsak kullanalım %100'ünü oradan uzaklaştıramayız. Burada mühim olan şey küçük dolgularla beraber biz kendi dişlerimizi kullanabilme durumumuzun olması gerekiyor. Ve bunun için de en önemli şey düzenli olaraktan dişlerimizi fırçalamaktır.
Ama düzenli fırçalamak demek de yani atıyorum hani 20 saniye, 30 saniye, çünkü Türkiye ortalaması bu kadardır. Yani biz çoğunlukla buradan kapıdan çıkarken dişlerimizi fırçalarız. Çünkü bizim en azından dişlerimiz güzel gözüksün, arkadaşların hepsi güzel görsün diye de. O da ön dişleri fırçalayaraktan çıkarız. Ama esas çiğneyici yüzeyler arka tarafların üstünde besin artıkları kaldığı zaman da çoğu insanların yani konuşulduğu zaman da arka tarafta ya diş kayıpları 25'li 30'lu yaşlara kadar olmuştur ya da kanal tedavisi görme gibi durumu söz konusu olmuştur zaten yani. Sağlıklı dişler için 2 dakika boyunca, bu çok önemlidir. Hani ben herkese şunu öneriyorum esasında. Cep telefonunun kronometresini açsınlar veya normal bir tane kum saatinde 2 dakika boyunca beklesinler. 2 dakikanın çok uzun olduğunu görecekler zaten yani. Ha diyorsun ki maçta diyorsun 90'la 93 arası ya nasıl geçti fark etmiyoruz diyorsun ama normalde 2 dakika çok uzun bir süreç zaten. Ondan sonra da fırçalama bittikten sonrasında diş ipi kullanılması gerekir. Ben onu da hep şöyle anlatıyorum. Yani çocuklara da şeylere de çok daha basit indirgerek anlatıyorum. Bunu 5 tane diş olaraktan düşünelim. Bu 5 tane dişi getirelim, çamura batıralım. Çamurdan bunu çıkartalım. Çıkarttıktan sonra diş fırçasını alalım. Bu kısmı şu şekilde temizleyelim. Temizledikten sonrasında bakalım hiçbir yerde çamurun kalmadığını gördükten sonrasında ellerimizi açalım. Ellerimizi açtığımızda dolu olduğunu görürüz zaten. Aynı şey besin artığının, yani soğan zarı kadar bir besin artığıdır zaten. Yani bu böyle arada kalacak olan şeyi hani bir ekmeğin bir parçası, bir lokma gibi düşünmemek lazım. Biz soğan zarı kadar bir şey kalmıştığı zaman da o çürütmeyi başlar. Bunu da kurtaracağımız tek şeyimiz diş ipidir zaten. Diş ipi kullandığımız müddetçe bu arayüzlerde oluşmuş olan her halükarda besin artıklarını da uzaklaştırırız ve biz dişlerimizi sağlıklı olarak çok daha uzun seneler boyunca ve esas önemli ölene kadar da kullanmak bizim açımızdan çok daha önemli zaten.
Tamamen bizim elimizde olan bir şey.
Tabii. Bir dakika bekler misin?
Peki.
Normalde diş ipini kullanmaya başladığımız zaman da ise ilk başlarda kullanım çok zordur. Kullanmaya başladığımızda orta parmağımızla diş ipimizi sararız. Sardıktan sonra üst çene için baş parmaklarımızı kullanırız. Dişlerin arasına yerleştirmek için. Alt çene için işaret parmağımızı da kullanaraktan bastırırız. Ama bunu bastırdığımız zaman da şimdi bunu bir çene diye düşündüğümüzde şöyle yaparsak bunu şu şekilde araya soktuk diyelim. Araya soktuğumuz zaman da şu şekilde ileri geri ileri geri yapmıyoruz. İleri geri yaparsak aynı şurada görmüş olduğunuz gibi diş etini ortadan ikiye keseriz. Diş etini ortadan ikiye kestiğimiz zaman da ve yapıldığında diş etinde kanama meydana geliyorsa belli bir süre sonra buradaki diş eti kendini çekmeye başlar. Yani her travma karşılığında bir tepki meydana getirecektir zaten. Diş eti çekilmeye başlarsa bu sefer daha büyük bir problem yaşatır. Bizim yapmamız gerekli olan işlem ise dişe yasladık ya. Dişe yasladıktan sonrasında şuradan ara yüzeyi yukarıya doğru çekeceğiz.
Bunu bu tarafa getirdik. Ara yüzeyden yukarıya doğru çekeceğiz. Bu ara yüzeyleri bu şekilde yapabilirsek, yani yerleştirdin, yalnızca dişin şu yan tarafına dokundurup yukarı doğru çektiğinde yeterli olacaktır. Bunu yani 5 kere 6 kere yapmaya da gerek yok. Bir kere veya iki kere yapıldığında iş çözülüyor. Bu arada besin artığı oluştuğunda hemen bunu kaydırıyorsun. Kaydırdığın zaman da şu kısımdaki yeni ve temiz olana getiriyorsun. Bu temiz olanla beraber yapmaya devam ediyorsun. Her şey bittikten sonrasında da atıyorsun zaten diş ipini. Ama bu diş iplerinin hadi bunu kullanamadık dediğimizde sapan şeklinde olanları var şu şekilde satılanlarda. Bu sapan şeklinde olanları da dişinizin arasına sokuyorsunuz. Dediğim gibi gene böyle ileri geri ileri geri yapmıyoruz. Dışa doğru yaslıyoruz. Dişten yukarı aşağı doğru çektiğimizde hep yan yüzeyin temizlenmesi. Yan yüzeyi temizleyebildiğiniz zaman da problem ortadan kalkar. Bir başka şey, bu diş ipini yaptınız. Ondan sonra çoğunlukla bunu görecektir. Bu diş ipinin bu kısımlarında böyle tırtıklanmalar veya ipliklenmeler meydana gelir. Eğer ipliklenme meydana geliyorsa bilin ki dişiniz çürümeye başlamış demektir. Çünkü artık o bölgede düz bir yüzey yoktur. İçeriye doğru yavaş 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 bir çürük oluşmaya başlamıştır. Ve çürüğün o keskinliği de bunu kesmeye başlamıştır. Kesmeye başladığı zaman her yerde de o bölgenin dolgusunun yapılması gerekiyordur zaten.
Doğru diş fırçası kullanımı nasıl olmalı peki? Aslında onda
Şimdi doğru diş fırçası esasında herkes şunu soruyor. Ben nasıl bir diş fırçası alayım diyerekten. Yani bunun markasını söyle, ben bu markayı alayım da ondan sonra kullanayım diyerekten. Ben de hastaya hep şunu söylerim. 1 liralık fırça da alsan, 100 liralık fırça da alsan, bu fırça 2 dakika boyunca ağzının içerisinde her yere değmiyorsa eğer bir anlamı yoktur senin açından. Ama bizim yapmamız gerekli olan işlem dişi fırçalarken bizim istediğimiz şu: orta sert diş fırçası istiyoruz. Ne sert ne yumuşak. Bazıları diyor ki benim diş etlerim çok hassas, çok hassas olduğu için ben yumuşak kullanıyorum diyerekten söylüyor. Ama yumuşak diş fırçasıyla dişin üstündeki kalıntıları ortadan kaldıramazsınız. Ya da bazıları diyor ki ben diyor sigara içiyorum diyor, çok lekelenme oluyor diyor. O lekelenmeden dolayı ben bunu temizlemem lazım diyor. Öbürküleri benimkini temizlemiyor diyor. O zaman sert diş fırçası her halükarda yapıyorlar. O sert fırçayla da yapmaya başladıkları zaman da dişin üstünden de çok fazla aşındırma meydana geliyor. Bizim istediğimiz orta sert bir fırça, hangisini isterlerse alabilirler. Ama bizim için en önemli olan şey bu fırçanın bütün dişlerin her tarafına değmesi. Değmesi dediğimizde şu şekilde bu fırçayı alıyoruz. Şu şekilde 45 derecelik açıyla tutuyoruz. Önemli olan bu diş etlerinin olmuş olduğu yerlerde sulkuslar var. Yani çukurluklar var. O çukurlukların içerisinde oluyor zaten. Biz bunu 45 derecelik açıyla tutuyoruz. Şu şekilde ileri geri yapıyoruz, yukarı çekiyoruz. İleri geri yapıyoruz, yukarı çekiyoruz. İleri geri yapıyoruz, yukarı çekiyoruz. Hep şunu söylerler. Biz böyle dairesel mi yapsak, böyle ileri geri mi yapsak?
Eğer diş etine değmiyorsa, bu minenin olmuş olduğu katmandaysa eğer, ister yuvarlataraktan yapın, ister ileri geri yapın, hiç fark eden bir şey yok. Yani her ikisi de temizlemeyi gerçekleştirir. Ama şu bölgede, şu sulkusların olmuş olduğu bölgeyi şu şekilde yapıp yukarı çekip, aynı şekilde bu ve özellikle şu arka taraflarında, dişin şu arka taraflarını da 45 derecelik açıyla yapmak önemli. Çoğunlukla baktığımızda daha çok lekelenme ve diş taşı orada meydana geliyor. Biz o bölgeleri temizlemekte biraz zorlanıyoruz. Hep ön tarafları yaptığımız için önlerde daha büyük bir temizlik ama arkalarda daha zor bir temizlik meydana gelmiş oluyor.
Hmm.
O yüzden orta sert fırça, orta sert fırçadan sonrasında her baktığınızda şöyle çapraz kıllı olanlar var mesela.
Hı.
Kullanabilirsiniz. Bir tarafı süpürürken diğer tarafta diğer tarafı süpürsün diye. Evet, bu her yerde kullanılabilir. Veya bunun gibi normalden fazla, yani 5400 tane üzerinde kıl olan diş fırçaları var. Bunlardan da kullanabilirsiniz. Ama fırça her yere değmiyorsa eğer, siz ne hangisini kullanırsanız kullanın size bir yararı olmayacaktır zaten yani.
Anladım.
Bu diş macunu için de geçerli. Yani diş macunu, hangi diş macunu kullanayım ben diyerekten söylüyorum. Diş macununun bütün diş fırçalamaya etkisi %2, %3'tür. Yani biz esasında kabardığı veya köpürdüğü için esas temizliği ondan yaptığımızı zannediyoruz. Ama ondan gerçekleşmez. Fırçayla ilk önce bütün her şeyi yaptığımızda o ağzımızın içerisinde oluşacak olan kötü kokunun ortadan kalkmasını sağlayacaktır. Bir de içerisindeki florürle beraber dişi 12 saat boyunca asit ataklarına karşı korumaya yararlı olacaktır. Onun için tadını beğendiğiniz her diş macununu kullanabilirsiniz. Ben hiç ondan yana şunu kullanın veya bunu kullanın diyerekten söylemem açıkçası.
Peki bunu düzenli olarak değiştirmemiz gerekebilir mi? Yani mesela bir tüpü bitirdik diş macunu olarak. Ondan sonra işte atıyorum A markasından B markasına geçmek. Hani sürekli değişik marka kullanmak. Bir faydası olan bir şey mi?
Yani bu yok. Yani eninde sonunda hiç diş macunsuz fırçayla da bu işi çözebilirsin esasında.
Hı.
Yani diş macunu burada şey değil ama bazen bakıyorsun mentollü olan seni daha ferah ve fresh meydana getiriyor. Onu seçiyorsun. Bazısında diş eti problemin var diyerekten daha bitkisel özlü olanlar var. O bitkisel özlü olanları kullanıyorsun. Bazen diyorsun daha beyaz gözüksün diye isteyerekten işte dişi kırma endeksi daha farklı olan diş macunu var. Mavi tırak diş macunu.
Hı hı.
Onları kullanıyorsun. Kimi diyor ki kömürlüsü var bunun, kömürlüsünü kullan diyerekten. Ama benim nezdimde yani fırça değdikten sonrasında hangi diş macunu senin ağzın içerisinde sana ferahlık sağlıyorsa ve onu fırçalamaktan rahat ediyorsa onu kullanmada hiçbir sakınca yok. Onu kullan zaten yani.
Problem teşkil etmez yani.
Yok.
Diğer sorumuz diş kırılmasının nedenleri nelerdir?
Yani dişin kırılması çürük varsa çürükten kaynaklanır.
Kırılması çürük.
Bir de darbeden kaynaklanan kırılmalar vardır. Yani eninde sonunda bir araba kazası olduğunda, bisiklette düştüğünde, bir kavgaya karıştığında veya şey yaptığında her maddenin bir mukavemeti vardır ve o mukavemetin aştığı anda kırılır. Yani bu diş fırçasını da bir yere kadar böyle esnetebilirsiniz. En sonunda bir yerden kuvveti uyguladığınızda çıt diye kırılır. Çok büyük kuvveti aldığında her hareket kırılır. Bir de durağan veya durağan değil mi? Aynı kuvveti vermeye devam ettiği müddetçe, yani kalem ısırmaya başlarsanız, bu kalemi her seferinde ısırırsınız, özellikle ders çalışırken ederken, bu sefer dişinizin olmuş olduğu bölgede yavaş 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 kırılmalar meydana gelmesinin bir başka nedeni de ondandır. Ama çoğunlukla dişim kırıldı diyenlerin %99'u esasında çürükten kaynaklanan o çürüğün iç kısmının boşalması, yani üstteki mine tabakası sert olan kısım kalır, içerisi böyle bir fare ineği, bir mağara gibi oluşur.
Hı hı.
Ondan sonra bir gün üstüne kuvveti uyguladığında, ekmeğin içini yerken bile bastırdığında çıt diye kırılır. Kırıldıktan sonrasında dişim kırıldı diyerekten hastanın gelmesi nedeni odur zaten yani.
Aslında yine mukavemetinin kaybolması nedeni.
Evet, evet. Yani ne kadar desteğini azaltırsan o kadar kırılabilirliğini artırır. Bu çürükle de olabilir, kuvvetle de olabilir, her türlü şey de olabilir zaten yani baktığımızda.
Diğer sorumuz, 20'lik dişler neden vardır? Çekilmesi gerekli midir? 20'lik dişlerimiz.
20'lik ise bundan 100 yıl öncesinde esasında bu hani eski zamanlar içerisinde insanlar tahıl yiyorlarmış. Ve tahılı da pişirmeden, eti de pişirmeden yiyorlarmış. Ve bunu yerken de ağzına attığımız zaman da bunu saatlerce öğütme zorunluluğu vardır. Yani bu insanlara, eski insanlara baktığınız zaman da bu homo sapienslere falan çenenin ne kadar büyük olduğunu görürsünüz esasında. Çünkü o ne kadar geniş alan o kadar öğütücülüğü sağlayabilmek adına onlar için 20 yaş dişleri gerekli olan bir şeydi zaten yani.
Doğru. Hı hı.
Ama yıllar ilerledikçe düdüklü tencereler, eti pişirmeler veya ekmeğin içiydi, diğer şeylere baktığımız zaman bizim esasında öğütme süremiz azaldı. Öğütme süremiz azaldığı için de buradaki kaslar ve çenenin büyümesi bizde daha yavaş yavaş ufalmaya başladı. Yani eski zamanlara baktığımızda şimdiki insanlarda daha dar çeneler meydana gelmeye başlıyor. Normalde 20 yaş dişleri bizim için gerekli olan dişlerdi. Ama şimdi zaman yavaş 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 ortadan kalkmaya başlayacak.
Kullanmamız.
Yani Darwin'in bir teorisine göre 20 yaş evrim teorisine göre her şey belli bir zaman içerisinde uyumlu. Bu 20 yaş dişleri de ortadan kalkacak diyerekten bir teorisi vardı. Şimdi o yüzden de bazı insanlarda gömülü kalıyor 20 yaş dişleri.
Hı hı.
Bazısında yarı çıkıyor. Bazısında ise hiç oluşmuyor zaten. Nedeni tamamen bununla alakalıdır. Yani neyi az kullanırsan o yavaş yavaş işlevini kaybetmeye başlıyor.
İşlevini
Yani nedeni tamamen bununla alakalı.
nedeni tamamen bununla alakalı.
Çektirilmeli mi diyerekten sordun 20 yaş dişleri, 20 yaş dişleri çektirilmesine gerek yok.
Evet, çektirilmeli mi?
Ama biz fırçayı en arkaya kadar uzatamadığımız için, yani şu en arka kısmı kadar uzatamadığımız için o bölgelerde daha çok besin artığı birikiyor. Daha çok besin artığı biriktiği için daha hızlı çürüyor. Daha hızlı çürüdüğü için de 20 yaş dişleri dayanıksız, çekilmesi gereklidir diyerekten yanlış bir kanı oluşuyor. Ama ortodontik tedavi ihtiyacı olanlarda veya diş çıkmayıp bir yerden bir kas tepesi, yani bir tepecik olan kısmı çıktığı zaman da ve iltihaplanıyorsa o bölge, evet çekilmesine de gerek vardır zaten. Ama %100 çekilir mi? O kesin olacak olan bir şey değil yani.
Tartışılır.
Yok, tartışma çekmezsin zaten yani.
Evet. <laughs> Tamam.
Durabildiği kadar kendi dişin dursun zaten. Niye <laughs> tartışıyorsun?
Yani neden? Evet, tartışmaya gerek var.
Tabii. Yani durduğu kadar duracak işte.
Diş eti çekilmesinin nedenleri, tedavi yöntemleri nelerdir? Diş eti.
Diş eti çekilmesinin birinci nedeni normalde ırsidir. Yani herkes şunu hepsi. Kendi annesinde babasında 35-50 yaş arasında babam damak takmış, dişler sallanaraktan dökülmüş, nevazil olmuş gibi bir şey söz konusuysa bilsin ki kendi dişleri de belirli bir zaman içerisinde aynı sona doğru gidecektir. Ama o zaman iyi bakılmamıştır, fırçalanmamıştır, diş taşı daha fazla oluşmuştur. O diş taşından dolayı onlar daha erken yaşlarda bunu kaybederken şimdi bu süreyi daha uzatma gibi bir şansa sahibiz zaten yani. Veya işte periodontolojik ameliyatlar, yani diş eti ameliyatları yaparaktan da oradaki ölü dokuyu oradan kaldıraraktan sağlıklı kemiği orada tutup her halükarda bu dişleri orada tutabilmek şansına sahibiz. Ama bunun en büyük problemi diş taşlarıdır esasında. Yani halk arasında şöyle bir düşünce var. Yani diş taşı kulak kiri gibidir. Temizletirsen bir daha temizletmek zorunda kalırsın diyerekten böyle bir düşünce vardır. Ben de her gelen hastaya şunu diyorum. Bu camı silersin, ondan sonrasında temiz olur. Aradan belli bir süre sonra kirlenir. O zaman hiç camı silmeyelim. Her zaman kirli dursun. Kirli olarak da devam edelim zaten yani. Ama böyle bir şey yapmıyoruz açıkçası zaten.
Evet.
Diş taşı da normalde diş bu şu şekilde kemiğe bağlı olaraktan durmaya devam eder. Diş eti de bunun üzerinde kemiğe bağlı olaraktan durur. Zaman içerisinde eğer diş eti çekilmeye başlarsa, burada diş taşından kaynaklanan, buradaki kemik de yavaş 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 aşağıya doğru inmeye başlar. Bizim için önemli olan bu aşağıya inecekse bile ırsi olarak da buradaki diş taşlarının temizliğini yaparsak oranın daha temiz olabilmesi, bizim bakteri ürememesi ve oradaki kemiğin erimemesini sağlayacaktır. Erimediği müddetçe de biz kendi dişlerimizi daha fazla kullanabiliriz. Ama diş taşı neden oluşur diye sorarsan, diş taşının oluşma nedeni de bizim normalde buradaki dilimizin altında tükürük kanallarımız var.
Var bir sorumuz.
Bir de şuradaki parotis bezi var bizim 6 numaralarımızın, birinci büyük azılarımızın olduğu yerde tükürük kanallarımız var. Bizim besin artıkları soğan zarı gibi dişlerimiz üzerinde kalırsa tükürük kanallarından çıkan mineraller gelip oraya yapışırlar. Ve oraya yapıştıktan sonrasında yavaş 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 bu tartarı diş taşını meydana getirirler zaten yani.
Bizim yapmamız gereken tükürük çıkan kanallarından çıkan minerali biz uzaklaştıramayız. Yani bu eninde sonunda bizim vücudumuzun yapmış olduğu bir şeydir. Bizim yapabileceğimiz tek şey oradaki besin artıklarını uzaklaştırabilmektir. Besin artıklarını uzaklaştırdığımız müddetçe oradaki diş taşları herhangi, yani tükürüğün içerisindeki mineral herhangi bir yere yapışmıyorsa o zaman bizim yapabileceğimiz bir şey yok zaten. Diş taşı da oluşmaz. Yani diş taşı oluşmuyorsa, yani oluşuyorsa bir tek şeyi bilmesi lazım hastaların. O bölgeleri iyi temizleyememelerinden kaynaklanan bir şeydir. İyi temizlerlerse hiçbir şekilde diş taşı oluşmamasını sağlayabilirler zaten.
Tamamen fırçalamak.
Tabii her şey bakımla alakalı zaten.
Her şeyi fırçalamak.
Yani ben şunu söylüyorum, yani arabayı alıyorsunuz, 10 bin bakımına götürme, 20 bin bakımına götürme, 100 bine geldiğinde araba motor istediğinde bu araba niye motor istedi diye soramıyorsunuz zaten. Aynı şey diş için de geçerli. Periyodik bakımlarını yapmadıktan sonra, iyi fırçalayıp temizlemedikten sonrasında ilerleyen zaman içerisinde daha büyük problemler size karşısında çıkıyor. Ama diğer taraftan baktı, iyi bakarsan edersen arabayı da 1 milyon kilometre kullanabiliyorsun. Hani farzı var. Öbür türlüsü de dişleri de çok daha uzun bir süre içerisinde kullanabiliyorsun zaten.
Evet arkadaşlar, Rota Sağlığı'nın bu bölümünde diş hekimi Oktay Soma'yı ağırladık. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.